Şimdi bana şu Krupi geldi. Krupi'yi deneyeceğim. Az önce açtık. Umarım onu önce atarım videosunu. Bu kabloda mikrofonun kablosu. Bu da controller. <laughs> Xbox controller'ı. Dediğim gibi bir haftadır oynamıyorum ve özlemişim. Ya ben bu kanalı biraz da şöyle gündelik hayatın stresini Rivals'la atıyorum formatında <laughs> yapmaya çalışıyorum. Ondan mesela böyle sürekli her gün bir tane Rivals maçı paylaşayım diye düşünüyorum.
İyi akşamlar değerli futbol severler.
Her gün olmasa bile 2 güne bir, 3 güne bir atayım diye düşünüyorum.
Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Şimdi böyle bir format geliştirdim.
Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı.
Kolumuz burada. Anlık olarak verecek mi? Yani gecik... Oğlum ben buna yenilirim.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli dostum Ertem Şener de bana yorumlarıyla destek olacak.
Ben buna yenilirim. Benim taktiğim maktiğim, ben bir haftadır oynamıyorum. Yapmayın bana böyle şeyler çocuklar lütfen ya.
Bugün hep beraber bir Rivals maçını takip edeceğiz.
Bir haftadır yokum ben ya.
Artık her şey hazır ve söz sırası sahadaki yıldızlarda olacak.
Allah'ım yarabbim bak Alexia Putellas'ımızı Havertz'i mi almışız? Hop. Hop.
Evet, ev sahibi son dönemde üst düzey bir oyun ortaya koyarak iyi bir form grafiği çizdi.
Hop. Hop.
Bugün de kendi seyircilerine güzel bir futbol izleteceklerini düşünüyorum.
Bu çekiliyor. Anam.
Lasesi hedefi farklı şekilde kaçırıyor.
Kuru. Oğlum ben yanıyormuşum ya.
Vuruş tercihi doğru olabilir fakat uygulamada oldukça başarısız oldu.
Şimdi ev sahibinin ilk 11'ine bakalım.
Hop. Allah nereye geçtim?
Kalede Manuel Neuer, Benjamin Henrichs ve Charles Beck mevkiinde bugün ileride bir hücum oyuncusuyla oynayacaklar.
Hop. Kaçtı bu, gördük orayı. Nasıl kaçırıyorlar böyle ya? Mesela böyle mi?
İşte konuk takımın ilk 11'i.
Pina'yı...
Kalede Vicario, Adam Wharton ve Lionel Messi orta sahanın merkezinde.
Rakibimiz sağlam arkadaşlar. Umarım yenilmeyiz.
İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak. Paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
Çok güzel geçirdik. Çok güzel kaçırdık.
Ve ince bir ara pası gönderdi.
Krupi. Krupi ne yapıyorsun oğlum?
Ve topla oynama sırası rakip takımda.
Oğlum elimiz ayağımıza dolanıyor. Allah bilanı vermesin. <laughs> Şu an çok eğleniyorum. Ne yaptım lan? Onu yanlışlıkla yaptım abi.
Yakınında takım arkadaşları var.
Hayır hayır. Gördüm orayı.
Javier Zanetti. Şut için müsait.
Çekseydi geri plaseyi vuracaktı, gol olacaktı.
Neuer uzanarak enfes bir kurtarış yapıyor. Yakınındaki arkadaşını düşündü. Şimdi takımını öne geçirebilir.
Yapma ya, yapma ya Jones.
Ve bu müdahaleyle tehlikenin büyümesini engelliyor.
Yalnız benim böyle boynum ağrır ha.
Kısa mesafeli kullanıyor.
Abi ilk maçtan verme ya. Biz daha... Ama lütfen yani.
Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor.
Biz ne zamandır oynamıyoruz bu oyunu. Bir hafta oldu. İlk maçtan lütfen yani.
Savunmadan önemli bir müdahale geldi.
Krupi kaçıyor.
Alexia Putellas.
Putellas. Yürü Putellas. Yürü Putellas. Hop. Putellas yürüyor.
Alexia Putellas topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor.
Ama gelirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar.
Müdahale başarılı ve top uzaklaştırıldı.
Ama hoca çok sert müdahale ya. Mesela burada tutturmak gerekiyor.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor.
Bunu da şey diye aldım.
Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var.
Oğlum.
Hücum şansını iyi değerlendiremediler. Şimdi top rakip takımda.
Abi ilk maçtan etme ya. Yanıyorsak ne olmuş yani ya. Gördüm orayı.
Ve kanatta boş alan yakaladı. Ve bu topa yetişiyor.
Rakibimiz Laz mı Layız mı ne? İyi oynuyor.
Kısa mesafeli kullanmayı tercih ediyor.
Gördüm orayı.
Kritik bir pas gönderiyor. Neuer jeneriklik bir kurtarış yaptı.
Allah Allah arkadaşlar. Ya her oyunda olduğu gibi bunda da yani şey olman gerekiyor ya.
Kısa bir top gönderdi.
Cevval olman gerekiyor yani.
Claudia Pina şut şansını deniyor.
Ya ne yapıyorsun kardeşim ya?
Ve bu top kalecinin kucağına gidiyor.
Öyle gol mü atacaksın?
Steven Gerrard.
Çıkın çocuklar.
Alexia Putellas. Hata başlattılar ve bir gol pozisyonu bulma çabasındalar.
Abi biz ceza sahasına gir yapmadık mı bunu ya?
Ve şimdi topu kazandı. Messi. Ve rakip savunma topu kapmayı başarıyor.
Ya oğlum. Niye basıyorlar böyle anlamıyorum ki ya. Bak adama bak ta nerede geziyor. Lan yürüyün lan biraz top yapalım.
Alexia Putellas. Rakibinden sıyrılıyor. Şut için mutlak fırsat.
Götüyle kurtardı. Oo çok saçtık.
Claudia Pina.
İyi aldık oraları.
Messi. Ve şimdi top rakibe geçiyor.
Atma ona işte, atma ona, atma.
Takım arkadaşları pas için boşa çıktı.
Atma ona işte.
Ve bu top kalecinin üzerine gitti.
Niye öyle yapıyorsun ya?
Skor 0-0 olmasına rağmen bolca pozisyon ürettiler.
Abi herkes mi copy paste oynar anlamıyorum ki, bak nerelerde geziyor ya.
Şimdiye kadar sadece son vuruşlarda sıkıntı yaşadılar ancak böyle devam etmeleri halinde golü bulacaklarına inanıyorum.
Allah. Bak. Ey.
Marcos Llorente.
Bak ya.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Kalesindeki büyük şutunu çekerse büyük tehlike.
Offside, offside.
Yardımcı hakemin uyarısıyla ofsayt kararı geliyor.
O da kolsuz, ben de kolsuzum ama en azından güzel defans yapıyor. Biz onun kadar güzel defans yapamıyoruz. Baksana nasıl kapatıyor. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Steven Gerrard. Havertz. Şimdi bir hücum fırsatı yakaladılar.
Güzel kaçmıştı.
Pozisyona girmeye çalışacaklar.
Kardeşim kaçar mısınız lütfen?
Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve bu pasın geçmesine izin vermedi.
Çok güzel defans yapıyor.
Messi hücumu geliştirmeye çalışıyor. Şutun gitmesine izin vermedi ve topu sektirdi.
Vallahi atıyor da. Oğlum gitsene Pina ya.
Ve bu topu kontrol etmesi zor olmuyor.
Allah Allah.
Bu pasın geçmesini önlüyor. Alexia Putellas. İyi müdahaleyle tehlikeyi savuşturuyor.
Abi ben böyle defans yapan daha görmedim ha. Yemin ederim böyle defans yapan görmedim.
Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor.
Benim takım hiçbir şey yapmıyor ya. Ne bir atak ne bir şey. 11 tane şut çekemedim herhalde. Şuna bak. Abi oynayın biraz ya. Topa sahip olma kaçtı acaba?
Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor.
Elim biraz ısınık olsa gene çok zor rakip değil de. Bak.
Messi. Ve bu atak neredeyse başlamadan bitiyor.
Biraz top yapalım ya.
Topu iyi takip ettiler ve rakipten almaları pek zor olmadı.
Abi adamın takımı her şeyi yapıyor.
Claudia Pina. Radman.
Çok ağladık be.
Claudia Pina. Messi topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor.
Allah.
Son derece kritik bir pas arası yapıyor. İleride Alexia Putellas var. Öne geçme fırsatı.
Ah kardeşim ya.
Gol, gol, gol! Karşılaşmanın ilk golü geldi.
Geçme kardeşim, izleyelim golü. Güzel, orada adam eksilttik, şey yap.
Şimdi golün tekrarına bakalım.
Dediğim gibi bir haftadır ilk maçım ya.
Gerçekten nefis bir ara pasıyla hücumu hareketlendiriyor.
Benim bütün
Daha sonra kalesiyle birlikte tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz.
şeylerim, videolarım orada stoklu.
Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Ama rakibimiz kötü değil yani.
Pedro Neto. Şimdi ileri çıkıyorlar ve hücumda bir şeyler üretebilirler.
Hop. Kaymak gibi müdahale be. Çok güzel gördüm o tarafı. Muhteşem gördüm.
Freigang.
Hop.
Niamh Charles.
Havertz çok güzel attı.
Alexia Putellas.
Freigang.
Kolum yoruldu böyle ya.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Basma kardeşim, olur. Takılırız böyle. I love EA.
Niam Charles. Steven Gerrard.
Basmıyor sadece. Bota tutturuyor bak.
Niam Charles. Charles.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Niam Charles.
1-0'a yatacağız şimdi.
Paslaşarak boşluk bulmaya çalışıyorlar.
Muhteşem bir pas serisi izliyoruz.
Harbi 1-0'a yatacağız ya.
Niam Charles.
Bota tutturuyor ya. Şuna bak ya. Oğlum oynayın lan az.
Ve normal sürede son yarım saate giriyoruz.
Ha, bilerek de pas hatası yaptırıyor oyun bana.
Top dışarıda, taç kullanılacak.
Momentum için.
Messi. Arkadaşının koşu yoluna havadan gönderdi. Skoru eşitlemek için şut şansı. Havertz. Kale önünde büyük tehlike. Ve top ağlarda.
Muhteşem gol yeni transferimiz Kroupi'den.
İlk maçında gol atarak büyük bir sevinç yaşıyor.
Ay, bir hafta sonra gelen galibiyet.
Golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Gördüğünüz gibi son derece düzgün bir plase vuruyor ve kaleciyi mağlup ediyor.
Ödülleri de aldık. Bundan önceki video Rivals ödülleri olacak büyük ihtimalle. Yeni formatımızda.
Şimdi skor 2-0. Javier Zanetti. Savunmanın dengesini bozmak için sürekli pas yapıyorlar.
Hop. Hop. Paslaşmalar. Hop. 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 Muhtemelen hata yapacağız şimdi.
Niam Charles.
Pas hatası yapacağız.
Skorda üstün oldukları için kendi yarı sahalarında zamanı oynuyorlar.
Çünkü oyun çok seviyor bunları.
Acele etmelerine hiç gerek yok. Sonuçta öndeler.
Freigang.
Hoca.
Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor.
Hoca. Gel kardeşim bakayım. Hop.
This is a message for Adriano Negri.
İnşallah Türk değildir lan. <laughs> Türkse <laughs> ayıp olur
Happy birthday, Adriano, and have a
Freigang.
bayağı.
fantastic day from your friends Rachel Armstrong and Matthew.
Bu pası kesti ve topu kazandı. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Son anda müdahale. Belki de rakibin golünü önledi.
Allah, burada bilerek kendimiz hata yaptık ya. Aa, yapma yapma yapma.
Ya dön kardeşim dön, offside.
Yardımcı hakemin bayrağı havada. Pozisyon offside.
Oğlum şu oyun tam dönme oyunu da.
Arkadaşına birkaç saniye daha verse offside'dan çıkmak üzereydi.
Ya birazcık
Alexia Putellas.
buraya pina lazım.
Alexia Putellas.
Onu yanlışlıkla yaptım.
Şimdi vurabilir. Kaleci inanılmaz kurtardı.
Krupi.
Kısa bir top gönderdi. Rakip yarı sahada pozisyon yaratmaya çalışacak.
Kuba.
Gol, gol, gol. Durmuyorlar.
Stones.
Son anlarda farkı iyice büyütüyorlar.
Jones. Pardon. Yok. Atama be. Yok.
Müdahale başarılı.
Ben bu tek taktiği pek sevm. Abi şunu bakalım Türk değildir inşallah. <laughs> Ya çok güzel defans yaptı da. Kazanmayı bildik mi? Bildik. Ama o taktiği beğenmedim ya ben. Yok değil, Türk değil. Yani topa sahip olunca kazanıyorsun. Ve dribbling herhalde önemli. Neyse bir hafta sonraki ilk maçımızı kazandık. Şöyle gidelim. Champions hakkına ulaşmışız. Oo bu hafta oğlum cuma lan bugün. Ben VL atamam ama video açıkken kasıyor benim. Neyse bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz lütfen kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler.